Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla topu oynayacağız. Tabii ikinci karakterimle. Arkadaşım topu al. Arkadaşlar yine bu bana emir veriyor. Bir gün onun kafasına atom bombası atacağım. Alalım. Zırt pırt osurma lan. Top nerede lan? Tövbe estağfurullah. Yukarıdan bakalım. Arkadaşlar hemen arkadaşıma söylemem lazım. İçimden geçecek. Arkadaşım nerede yaşıyordu benim? Kaplumbağa köyünde. Şimdi onu çağırıp geliyorum. Ne top mu kayıp? Evet arkadaşlar hemen geliyorum. Ulan nerede bu top ya? İçinden geçeceğim onun. Çok iyi. Onu, ona zıkkım bisküvisi vereceğim. Zıkkım bisküvisi. Zıkkım bisküvisi. Zıkkım bisküvisi. Arıyorum ama yok. Nereye koydu bu çocuk ya? Bu taş atıyor. Topu buldum arkadaşlar. Neden buraya attı ya? Onun içinden geçeceğim. Çok ıslanmıyor, çıt çıt sesi çıkıyor ya. Aman bir şey olmaz. En son zor diyecek bu ıslaklık saç. Sen neden topu aldın? Ben mi? Neden topu alayım? Aptal, yalan söyleme. Balonu kafana geçiririm o. Sadece bir kere vurmak istedim. Beni sinirlendirme. Sinirlendirme. Seni boşluğa atarım ha. O bir daha bir top al. Bir top al. Yumurta kafa oluyor musun, olmuyor musun?
Gör. Ya arkadaşım, milletin içinde ne bağırıyorsun it? İt oğlu it. Bir de bağırıyorum orada. Bağırıyor mal gibi. Neden? Eğer bu videoya kaç like gelirse kır, kırmızı arkadaşımız o kadar dayak yiyecek.